İş ve Başarı ekibi olarak çekimlerimize İstanbul Kadıköy'de devam ediyoruz. Kadıköy'de otomotiv sektöründe hizmet veren bir firmayı getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. 4 yıl önce kurulan ve üst segment araç alım-satım hizmeti sunulan firmanın ortaklarından Fatih Yüksel'i tanıyor ve firmanın faaliyetlerini öğreniyoruz kendisinden.
Fatih Yüksel, iç mimarım. 4 yıldır da otomotiv sektöründe faaliyet gösteriyorum.
Aslına bakılırsa 4 senedir bu sektörün içerisindesiniz ama normalde de iç mimarsınız. Zaten şu anda izleyicilerimiz de ekranda görüyorlar. İç dekorasyondan da anlayabileceğimiz üzere aslında iki alanda da faaliyet gösteriyoruz bu anlamda.
Teşekkür ederim.
Ben firmanın kuruluşuna gelmek istiyorum. Biz röportaj öncesinde sizlerle sohbet ettik ama izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Nasıl başladı bu serüven?
İlgi duyduğumuz bir sektördü. Bu sektörü daha iyi seviyelere nasıl taşıyabiliriz derken yola çıktık. İnanılmaz bir güven eksikliğinin olduğunu hissettik piyasada. 4 yıldır da bu güven eksikliğinin tamamen kendi bünyemiz adına kaldırıldığını düşünüyorum. Umarım çok daha iyi bir seviyelere geleceğiz.
Aslına bakılırsa 4 senedir bu sektörün içerisindesiniz ama marka olarak isimleşmiş bir firmasınız. Çünkü verdiğiniz hizmetin kalitesinden ötürü aslında. Ben verdiğiniz hizmetlere geçmek istiyorum. Buradan sizden ne gibi hizmetler alabiliriz Fatih Bey?
Kısaca bahsetmem gerekirse tek tip Mercedes grubu araç satışı gerçekleştiriyoruz. Tüm sınıflarını kendi bünyemizde barındırıyoruz. İnanılmaz şekilde geri dönüşler aldığımız için müşterilerimize biz de daha kaliteli hizmet, daha güven aşılayabilecek şekilde piyasanın eksiklerini tamamlayarak ilerlemek istiyoruz.
Çok güzel. Aslında bakılırsa tek bir marka üzerinde çalışmak bu müşterinizle aranızdaki güven bağını arttırmış. Çünkü tek bir markaya yoğunlaşmışız. Kendi markanız adına söylüyorum. Bu da sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik olmuş.
Teşekkürler.
Peki ben araç temin aşamasına gelmek istiyorum. Siz bu araçları nasıl temin ediyorsunuz?
Piyasa şartlarında belli doneler var, dinamikleri var. Türkiye'nin birçok kurumsal firmasından araç temini sağlıyoruz. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda da piyasa koşullarında en kaliteli, en sorunsuz, en donanımlı araçları müşterilerimize sunuyoruz.
Müşterimiz bu süreçten de mutlu oldukları için devamlılık sağlıyoruz.
Aslında bakılırsa firma olarak zaten kaliteli hizmet sunduğumuzdan tercih sebebi oluyoruz bu noktada.
Evet, teşekkürler.
Araç temininde de Türkiye'nin her yerinde çalıştığımız kaliteli kurumsal firmalar mevcut. Buradan da temin alıyoruz. Birebir şahıs bazlı teminimiz de mevcut ama tabii ki dikkat ettiğimiz bazı özellikler var bu noktada.
Evet.
En iyisini sunabilmek için.
Şimdi de firmanın diğer ortağı Ozan Uludağ'ı tanıyoruz. Ozan Uludağ, üst segment araçların alım ve satımında ne gibi çalışmalar yapıldığını dile getiriyor ve müşteri memnuniyeti ve güvene verdikleri önemi anlatarak devam ediyor sözlerine.
Evet değerli izleyenler, Fatih Bey'i tanıdık. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Röportajımıza Ozan Bey'le devam edeceğiz. Kendisi firmamızın diğer sahiplerinden. Merhabalar Ozan Bey.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Fatih Bey'le temin aşamasından bahsettik ama bunun bazı incelikleri var. Çünkü bu kaliteyi yakalayabilmek için dikkat ettiğiniz hususlar var aslında. Ben biraz bunlara değinmek istiyorum. Araç temininde Türkiye'nin her yerinden alım sağladığımız için nelere dikkat ediyorsunuz firma olarak?
Araçlarımızı alırken Türkiye'nin birçok kurumsal firmasından toplarken şunlara çok dikkat ediyoruz. Araçlarımızı ilk etapta müşteriye sunmak için hatasız, boyasız, hiçbir şekilde işlem görmemiş araçları almak koşuluyla biz araçları temin ediyoruz.
Hı hı.
Bunları temin ederken de en çok dikkat ettiğimiz konu şu, az kilometre olması, ufacık nokta hata dahi olmamasını tercih ediyoruz. Bir husustan daha bahsetmek gerekirse tabii ki biz araçları temin ederken ilk etapta Türkiye'nin en kurumsal firmalarında ekspertizden geçiriyoruz.
Hı hı.
Kendi bünyemizde ekspertiz dışında bize gelen misafirlere daha profesyonel, daha kurumsal bir sunum yapmak için Türkiye'nin ileri gelmiş bayilerinde ekspertizi temin ettikten sonra aracı bünyemize katıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Aslında bakılırsa müşterimize en iyi hizmeti, en kaliteli hizmeti sunabilmek için ince eleyip sık dokuyoruz firma anlamında ve sıfır araç satışımız mevcut. Bunun dışında da sıfıra yakın tamamıyla hasarsız, boyasız araç satışlarımız mevcut bu anlamda. Ben biraz sürece değinmek istiyorum. Sizden hizmet almak isteyen bir müşteriniz ne gibi süreçlerden geçiyor?
Misafirimiz bizim mağazamıza geldiğinde, ilk etapta aracı beğendiğinde biz orada detaylı bir şekilde aracı anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Araç işte hangi donanımlara sahip, bizden ne istiyor, bizden istekleri nelerdir? Bunları karşılıklı konuştuktan sonra araç sunumuna başlıyoruz.
Hı hı.
Onunla beraber de işlem şu düzeyde ilerliyor. Anlaşıldıktan sonra bizle beraber araç tekrardan İstanbul'da kendi mağazamıza yakın misafirimizin kendi hür iradesiyle istediği yerde ekspertize gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ekspertize gittikten sonra tekrardan mağazamıza geldikten sonra noter huzurunda karşılıklı güvenle beraber satışımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında müşterimizi Firmamızdan uğurladıktan sonra sadece biz araba sattık, bir daha görmeyeceğiz gözle asla bakmıyoruz. Devamlılığı sağlamak için bunun için uğraşıyoruz. Ne gibi uğraşlar sağlıyoruz? Telefon kayıtları, ekspertiz kayıtları, müşteri bilgileri hepsini kendi data programımızda bunları koruma altına alıp ilerisinde de tekrardan işte ne bileyim 2 ay sonra ziyaretçiyi arayıp araçta bir memnuniyetsizliği varsa onu gideriyoruz. Bir alışamadığı bir husus varsa onu konuşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani insanları kazanmak için elimizden ne gerekiyorsa her şeyi yapmaya hazırız biz.
Müşteri memnuniyeti bu noktada çok önemli. Çünkü özellikle bu sektörde bir güven gerekiyor. Karşı tarafı bir güven gerekiyor. Çünkü insanlar büyük sermayeler yatırıyorlar aslında. Büyük meblağlar ödüyorlar buraya. Bu hizmeti alabilmek için de bu güven çok önemli. Siz bu güveni sağlayabilmek için nelere dikkat ediyorsunuz? İzleyicilerimiz sizi neden tercih etsinler?
Bizi tercih etmelerini istediğimiz konulardan bir tanesi bize gerçekten güvenmeleri.
Hı hı.
Biz bu ticareti yaparken insanların ilk etapta güvenini kazanmak istiyoruz.
Hı hı.
Nasıl bizler gidip bir yerde bir ürün aldığımızda, bir ürün aldığımızda aklımızda kalacak birçok soru işaretini karşımızdaki duymak istiyorsak biz de bizi ziyaret eden misafirlerimize bizden temin edecekleri ürünlerin her detayını tek tek anlatmak istiyoruz.
Hı hı.
Aklında kalan soru işaretleri olduğu zaman bile güvenle alakalı buradan çıkıp hangi aracımız ise, hangi bayiden ise o bayiden gidip misafirlerimizi tek tek bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Araçta bu donanımlara sahip, bunlar bunlar mevcutlardır diye.
Hı hı.
Bu yüzden de biz firma olarak en hassas, en büyük kırmızı çizgimiz tamamıyla güven. Türkiye'de zaten böyle bir algı var.
Hı hı.
Otomotivciye güvenmeme, galericiye güvenmeme gibi.
Hı hı.
Biz okey belli bir kitleye hitap ediyoruz ama bizim tek amacımız THOR Motors olarak Türkiye'deki 90 milyon, 80 milyon ne kadar nüfus varsa herkese alabilecek olan bütün kitleye bizim gerçekten güvenilir bir firma olduğumuzu, biz gerçekten bu işi çok iyi yaptığımızı, biz gerçekten bu işte lider olmak istediğimizi göstermek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Biz zaten
Bu zamana kadar da gelen bütün misafirlerimize hiçbir şekilde olumsuz bir dönüş almadık. Olumsuz dönüş aldığımız misafirlerimize dahi tekrardan mağazamıza çağırıp onları gerçek anlamda kendisiyle ilgili, bizle ilgili yaşamış olduğu bütün soru işaretlerini tamamıyla pozitife çevirip mağazamızdan uğurlamak istiyoruz.
Doğru firma nasıl seçilir? Biz doğru firmayı nasıl anlarız bu alanda?
Doğru firmayı şu şekilde algılayabiliriz. Bizler misafirlerimizi, yani bize gelen misafirlerimizi en iyi şekilde uğurladığımız için çok olumlu geri dönüşümler alıyoruz. Ve de bu geri dönüşümler sayesinde piyasada tamamıyla güven algısı oluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiçbir şey, yani adam Mercedes alacaksa ya da bizim tek tip araçlarımızdan bir araç alacaksa diyor ki THOR Motors'a git.
Hı hı.
THOR Motors'u tercih et.
Hı hı.
Onlar gerçekten güvenilir. Onlar gerçekten şüphesiz tercih edebilirsiniz diye.
Hı hı.
Biz zaten bu sektöre başlarken ana hedeflerimizden bir tanesi güven olduğu için bu yolda da iyi bir yol kat ettiğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
O yüzden de
Hı hı.
Bakıldığında mekanımızı kurarken de dizayn anlamında, showroom anlamında dışarıdan zaten bakıldığında çok güven veriyoruz. Bu konuda da kendimize de güveniyoruz.
Hı hı. Aslında izleyicilerimizin ekstra dikkat etmesi gereken bir konu firma seçimi. Çünkü bakıldığında dediğimiz gibi büyük miktarlar ödüyorlar. Biz de zaten üst segment çalışan bir firmayız, markayız bakıldığında tek tip araç satışı yaptığımız için. Bu da ekstra bir dikkat gerektiriyor firma seçiminde. İlk önce firmaya giriyoruz. Bakıyoruz zaten içeri girdiğimizde izleyicilerimiz de şu anda ekranda görüyorlar. O güven algısını buradan alıyorlar. O sıcaklığı buradan sizlerden alıyorlar. Ben aldım en azından. Bunun dışında mesleki yeterlilik de tabii ki bu alanda çok çok önemli. Siz de zaten 4 senedir bu sektörün içerisindesiniz ama bayağı hakimsiniz bu konuya diyebiliriz bu anlamda. Ben çalışma saatlerinize gelmek istiyorum. Kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Biz işimizi çok sevdiğimiz için bizim için saat aralığı asla önemi yok.
Hı hı. Hı hı.
Biz misafirlerimizle gece 10'da da görüşebiliyoruz.
Hı hı.
12'de de görüşebiliyoruz. Ben ortağım Fatih'in gece 2'de araba sattığını dahi biliyorum.
Hı hı.
O yüzden de bizim için saat önemi yok. Bizim çalışma saatlerimiz sabah saat 8.30 ile akşam saat 6 arası. Genelde çünkü bankalar ve noterler bu saatler arasında çalıştığı için ama biz ziyaretçi olan müşteri misafirlerimize asla ve asla saat aralığı çok fazla sıkıştırmadan bu işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında bakılırsa memnuniyeti sağlayabilmek adına 7/24 neredeyse hizmet veriyor. Çalışma saatlerimiz bu anlamda esnek. Tabii ki mağazamız içerisinde 6'ya kadar hizmet sağlasak dahi satışlarımız hiç durmadan devam ediyor. Amaç zaten karşı tarafa kusursuz bir şekilde hizmet sağlamak. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bütün sosyal mecralardan ulaşabilirler. Dijital dünyadaki bütün sosyal mecralarda mevcut olarak bütün bilgiler sahip orada.
Hı hı.
İstedikleri takdirde oradan bize ulaşıp bizle iletişime geçebilirler.
Hem sosyal medya hesaplarımızdan hem iletişim adreslerimizden zaten ulaşabilirler.
Web sayfamızdan.
Artı olarak zaten çok merkezi bir konumdayız. Birebir gelip burada da çayınızı kahvenizi içip hoş sohbetinizi edip sizi, hizmetlerinizi tanıyabilirler.
Zaten sadece burada amaç araç satmak değil yani. Buraya geldiklerinde keyifli sohbet edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Onlara almak istemeseler bile araçlarla ilgili bilgi verebiliriz.
Hı hı.
Yani mağazamızın önünden geçen bir insan bizim showroom'umuzu çok beğenmiş, arabamızı çok beğenmiş. İlla almasına gerek yok.
Hı hı.
Buraya gelip bizle sohbet edip araçla ilgili bilgi alabilir. O nasıl aracı temin edeceğini, araçla ilgili bütün bilgileri sunabiliriz.
Hı hı.
Burada tek amaç ticaret değil yani. Biz buradaki burada şu yok bizde, hani araba satalım illa gelip bizden araba alsınlar.
Hı hı.
Biz sadece tek derdimiz araba satmak asla değil.
Hı hı.
Bizim tek derdimiz burada gerçekten insanlara iyi hizmet vermek, insanların duygularına hitap edebilmek.
Çok güzel. Yani biz aslında insan kazanmak istiyoruz. Ne kadar çok insana hitap edebilirsek bizim için o kadar iyi. Markamız adına da kendimiz adına da o kadar iyi. Zaten seviyoruz işimizi, işimizi de yapıyoruz. Mütevazi olmamak gerek bazı konularda. İşimizde de iyiyiz aslında bakılırsa. Bu şekilde de devam ediyoruz. Ben markanız adına, firmanız adına hedeflerinizi merak ediyorum.
Ya biz konuşmaya başlarken ilk başta 4 yıl dedik ama bunun tabii geçmişi de var tabii ki.
Hı hı.
Bu serüven Fatih'le başladı.
Hı hı.
Sonra firmamız büyümeye başladı. Günden güne büyüdük. Büyümeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Bizim tek tip araç çalışma sebebimiz şu yüzden. Tek tip aracı, aldığımız aracı biliyoruz, sattığımız aracı biliyoruz.
Hı hı.
Tek noktada hedeflenmemizdeki en büyük etki şu, daha iyi büyüyebilmek, daha iyi adımlarla büyüyebilmek. Bu da günden güne biz arkamıza baktığımızda çok iyi bir şekilde büyüdüğümüzü görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunlardan biri kazandığımız insanlar, kazandığımız prestij. Zaten sattığımız markayla alakalı zaten çok arkamıza iyi bir güç alıp bunu prestijimize kendimiz sağlayabildik.
Hı hı.
Hedeflerimiz olsa şöyle bir şey. Lokasyon olarak çok iyi bir yerdeyiz.
Evet.
Burada gayet iyi büyüyoruz. Showroom'umuzu günden güne daha çok büyütüyoruz. Araç adetimizi çoğaltıyoruz.
Hı hı.
Bununla beraber de Türkiye dışında Dubai'de bir tekrar bir şube açmak istiyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftalarda oradaydık zaten. Görüşmelerimize sağladık Fatih'le beraber.
Harika. Hı hı.
Orada da Allah nasip ederse iyi bir şube açıp THOR Motors'u bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Çok güzel. Aslında bakılırsa baştan beri söylediğimiz kaliteli hizmet, kesintisiz hizmet, iyi anlamda hizmet sunduğumuz için zaten biz tercih edilme sebebi oluyoruz. Marka olarak ne kadar çok insana ulaşabilirsek bizim için iyi. Şu anda Türkiye içerisinde varız ama bizim hedefimiz zaten bu markayı bütün dünyaya duyurmak diyebiliriz.
Tabii tabii. Yani biz birçok sektördeyiz ama en keyif aldığımız alan otomotiv sektörü olduğu için bu sektörde de kendimize yakın hissediyoruz bu sektörü.
Hı hı. Hı hı.
Öbür yaptığımız işleri de tabii çok seviyoruz ama bu iş bizim gerçekten böyle bir hayat motive kaynağımız.
Hı hı.
Face to face insanlarla birebir iletişim kuruyoruz. İnsanların bize güvendiğini görüyoruz. Bizi çok mutlu ediyor. O yüzden de amacımız gerçekten biz değil, THOR Motors'u genel anlamda dünyaya tanıtmak.
Bütün dünyaya tanıtmak. Aslında bakılırsa zaten her insan sevdiği işi yapmalı. Siz de bu işi çok sevdiğiniz, Fatih Bey de keza aynı şekilde çok sevdiğiniz, sevdiğiniz için de çok iyi yaptığınız ortada. Dediğimiz gibi izleyicilerimiz zaten detayları ekrandan görüyorlar ama ben en azından yolu düşen herkesin bir kere gelip hoş sohbetinizi edip çayınızı, kahvelerini içmelerini öneririm kendi adıma da. Ben de verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere Ozan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Evet değerli izleyenler, İş ve Başarı ekibi olarak bugün sizlere İstanbul Kadıköy'den seslendik. Fatih Bey ile ve Ozan Bey ile çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.